Herkese merhaba, ben İrem. Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle görsel programlama bir dersinin vize sorularını yapacağız. İlk önce hangi soruyu yapacağımı anlatayım. Şöyle bir tane form oluşturdum. Bu formda değiştir butonuna bastığım zaman, uygula butonuna bastığım zaman değiştirilmesi gereken harfler olacak. Buradaki Latin alfabesindeki harfe dönüştürülecek bunlar. Şuraya metni gireceğim. Sonrasında düzenlenmiş metin buraya yazacak. Buradan seçtiğim harfler düzelmiş olacak şeklinde. Burada işte kutularımı, label'larımı oluşturdum. Checkbox'larımı oluşturdum. Butonumu oluşturdum. Şimdi butonumun içine bütün hepsini yazacağım için butonuma çift tıklayarak kodlarımın içine giriyorum bu şekilde. Sonrasında şöyle ilk önce yazı yazacağımız için string olarak değer atıyorum ben buna. Değer diyorum. Eşittir koydum. Text box 1 dedim. Bu text box'ım için nokta text dediğim zaman bu text box'ımı tanımlamış oldum. Sonrasında if döngüsü açıyorum. Parantezimi açtım. Check diyeceğim. Check box 1. Birinci checkbox'ım için nokta dedim. Eğer bu işaretlenmişse true dedim. Parantezimi kapıyorum. Burada demek istediğim, eğer checkbox 1 işaretlenmişse sonrasında köşeli tırtıklı parantezlerimi açıyorum. İçine yazılması gereken neyse onu yazdıracağım şimdi. Text box 1 için nokta text dedim. Eşittir text box 1 nokta text nokta replace diyorum. Burada da ilk text box'ımda Ç harfi olduğu için Ç'yi C'ye dönüştür diyeceğim. Parantez içinde tırnak atıyorum. Pardon. Tırnağımı attım. Ç harfini dedim. Yana kayıp virgülümü koydum. Sonrasında Ç harfimi C'ye döndürmesi için yine tırnağımın içinde yazıp şeyden çıkıyorum. Parantezimden çıkıp to string diyorum. Parantezimi açıp kapatıp noktalı virgülümü koyuyorum. Böyle de checkbox 1'i bitirmiş oldum. Sonrasında tekrardan bir if döngüsü açıyorum. Bu if döngümün içine hangi box'ı yapacaksam onu yazacağım. Şu an checkbox 2'deyim. 2 için nokta check diyorum tekrardan. Eğer doğruysa aşağı iniyorum. Köşeli parantezimi açıyorum.
Bu sefer text box'ımın içine şöyle text box birimin içine benim text eşittir text box 1 nokta text nokta replace diyorum tekrardan. Bu sefer de hangi harfleri değiştireceğimi şu şekilde ben yumuşak G G'ye dönüşsün diyorum. Bu şekilde yazdıktan sonra parantez dışına çıkıp toString diyorum tekrardan. Parantezimi açıp kapadıktan sonra dışarı çıkıp noktalı virgülümü atıyorum. Sonrasında bu da bitmiş oluyor. Şöyle şunun köşesinin altına tekrar iniyorum. Bu sefer tekrardan bir if açıyorum. Bu da diğer box'ım için olacak. Aynı şekilde text box 3'e geçtim şu an. Text box 3 için şöyle bir dakika. Text box 3 nokta check diyorum. Bir daha yazacağım. Çünkü altta çıkmadı, bir şey olmasın. Çünkü text box değil checkbox yazmam lazımdı. Evet. Checkbox 3 yazdım. Nokta dedim. Check dedim. Böyleyse eğer, yani seçilmiş ise parantezim dışına çıkıp tırtıklı parantezimi attım. Aşağı indim. Benim text box birime nokta text eşittir diyorum. Yukarıdakilerin aynısı gibi text box 1 nokta text nokta replace diyorum. Parantezimi açıyorum. Hangi harflerin değişeceğini göstereceğim. Bu sefer I harfini I harfine dönüştüreceğim. Tırnağımın içine yazdım. Virgülümü koydum. Tekrardan tırnak açıyorum. Bu sefer I yazıyorum. Buradan çıkıp nokta to. Ha, şurada tırnağımın sıkıntısı oldu. Bir dakika. Evet, şimdi oldu. Bunu böyle yaptıktan sonra toString dedim. Parantezimi açıp kapadım. Noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde checkbox 3'üm de bitmiş oldu. Şimdi şuradan altı iniyorum. Tekrardan if açıyorum. Bu sefer de dördüncü kutum için yapacağım onu. Checkbox'ım için. Dördüncü checkbox'ım için. Eğer dördüncü checkbox'ım benim işaretlendiyse diyorum. Alta inip tekrardan köşeli parantezlerimi açtım. Text box 1'e nokta text eşittir Text box 1 nokta text nokta replace dedim. Bu sefer hangi harfim değişecek? Bu sefer Ö harfim O harfine dönüşecek. O yüzden şu an bu şekilde tırnağımı attım. Ö dedim. Çıktım tırnağımın dışına. Virgül koyup tekrardan tırnak işareti. Bu sefer de O'ya dönüşeceği için bu şekilde yazdım. Nokta toString diyorum. Parantezimi açıp kapayıp noktalı virgülümü koyuyorum. Bu şekilde dördüncü box'ım da tamamlanmış oluyor. Şöyle biraz aşağı iniyorum. Tamam. Şimdi tekrardan if döngüsü açıyorum. Bu sefer 5. box'ım için yapacağım. Parantezimi açtım. Checkbox. Şuradan 5 dedim. Nokta. Check dedim. Eşittir eşittir true. Eğer doğruysa, eğer bu seçimse, şurada da yanlış yazmışım. Evet, şimdi oldu. Eğer seçilmişse diyorum. Alta inip parantezimi açıyorum. Sonra dediğim gibi text box 1'e text eşittir text box 1 nokta text nokta replace diyorum. Hangi harflerim değişecek burada da? Ü U'ya dönüşecek. O yüzden tekrardan tırnak işaretimi açtım. Ü yazdım. Virgülümü koyup tekrar tırnağımı U dedim. Dışarı çıkıp toString deyip parantez açıp kapıyorum. Nokta virgülümü koyuyorum. Böylelikle 5. box'ımda tamamlanmış oluyor. Son olarak 6. Checkbox'ım için bir tane daha açıyorum if döngüsü. If dedim. Parantez açtım. Check box 6 dedim. Nokta check dedim. Eşittir eşittir true'ysa, yine yanlış yazdım. True'ysa dedim. Aşağı indim. Tırtıklı parantezimi açtım. Yine diyorum ki text box'ıma text box birimin içindeki text'i eşittir text box 1 nokta text nokta replace olarak değiştirsin diyorum. Hangi harfler değiştirilecek bu sefer de? Son olarak Ş harfimiz S harfine dönüşecek. Yine tırnak işaretimi koydum. Ş dedim. Tırnaktan çıkıp virgül, tekrardan tırnak, S harfine dönüşeceği için bu şekilde yazdım. Parantezden çıkıp toString diyorum. Parantez açıp kapayıp nokta virgülümü attıktan sonra bu şekilde 6. checkbox'ımı da tamamlamış oldum.
Son olarak da bunun altına şu şekilde text box box 2 nokta text diyorum. Eşittir text box 1 nokta text dedim. Noktalı virgülümü koydum. Aşağı indim. Tekrardan text box, şu şekilde yanlış yazdım. Text box 1 nokta text eşittir değer nokta toString diyorum. Parantezimi açıp kapattıktan sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Bu şekilde kodlarım tamamlanmış oluyor. Şu an burada yaptığım her bir checkbox'ım için işaretlendiyse hangi harfe dönüşeceğini belirtmekti. İşte Ç harfi C harfine, ondan sonra yumuşak G G harfine falan dönüşecek diye yaptık. Bu şekilde kod kısmını tamamlamış oldum. Diğer videomda kodumun çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.